Öncelikle <clears throat> İslam ekonomisi kavramı 20. yüzyılda biraz daha ortaya çıkmış bir kavram. Böyle başlayalım. Her ne kadar 20. yüzyılda ortaya çıksa da aslında ihtiva ettiği, kapsadığı içerik olsun, işte detayları olsun, bunun gibi haiz olduğu kıymet ve değerler açısından aslına bakarsanız Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminden başlayarak 19. yüzyılın ortalarına kadar devam etmiş aslında. Tabii bu dönem kendi içerisinde birçok alt döneme mutlaka ayrılır. Ama böyle bir klasik dönem olarak tabir de edilebilecek bir dönemin aslında temellerine dayanıyor diyebiliriz. Bunu vurgulayarak başlamak isterim. Ben ilk önce 1930'lardan itibaren gelişim seyrini kısaca değineceğim, nasıl geliştiğine. Sonrasında da aslında bunun dayandığı temelleri anlatmaya çalışacağım sizlere. İlk önce şöyle söylemek isterim. Malumunuz olduğu üzere yani özellikle 19. yüzyıl Müslümanlar için çok ciddi bir yüzyıldı. Daha önce karşılaşmadığımız derecede tehditlerle, varoluş mücadeleleriyle ve hakeza özellikle Müslüman olarak yaşama iddiası çerçevesinde gelişmiş, aynı zamanda Batılıların da etkisine ciddi anlamda maruz kaldığımız bir yüzyıldı. Okuyanlarınız mutlaka vardır mesela İsmail Kara Hoca'nın tabiriyle Müslüman kalarak Avrupalılaşmaya çalıştığımız dönemlerin başlangıcıydı esasen. Hala da belli oranda o dönemleri idrak ediyoruz. Dolayısıyla 19. yüzyılda ciddi bir dönüşüm, hatta bu dönüşüm 18. yüzyılda başlamıştı. 19. yüzyılda da şiddetini arttırarak devam etti ve siyasi, iktisadi, sosyal, fikri, kültürel alanlarda sonra tabii ciddi hukuki yansımaları da oldu, kopuşlara dönüştü. Türkiye bunlardan ciddi anlamda nasibini alan bir ülkeydi. Bunun haricinde Müslümanlar siyasi plandaki güçlü en azından temsilini bir anlamda yitirmiş oldular. Sömürgeleşme süreci ciddi anlamda başladı. İslam dünyasında özellikle birkaç bölge hariç, Türkiye, Afganistan gibi birkaç bölge hariç birçok bölge sizin de malumunuz olduğu üzere özellikle sömürgeleştirildi Avrupalı güçler tarafından yoğunlukla. Dolayısıyla biraz hakikaten zor diyebileceğimiz bir 30-40 yıl, özellikle belki hatta 60-70 yıl yaşandı. 19. yüzyılın sonlarından başlayıp 20. yüzyılın ortalarına kadar. Şimdi bu dönemde yavaş yavaş Müslümanlar belli anlamda, tabii bunu genellemek mümkün değil tabii ki, fakat İslami bir şuurlanmanın da bu ortam aslında bir daha bir İslami şuurlanma sürecinde tetikledi. Bu şuur zaten vardı tabii ki ama en azından bu olaylar özellikle siyasi ve iktisadi anlamda İslam'ın temsili, Müslümanların temsili, İslami hükümler altında yaşama iddiası, isteği, arzusu çerçevesinde artık dile getirilmeye ve siyasi iddialara dönüşmeye başladı. Bu siyasi iddiaların yanında aslında bir iktisadi iddia olarak da İslam iktisadı ve finansının ortaya çıktığını, hatta o dönem için sadece İslam iktisadının ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Burada şuna değinmekte fayda var. Bu kavram ilk olarak nerede nasıl çıktı diye düşünürseniz, kavram olarak 1930'larda bu kavramı ilk kullanan kişi olarak biz Muhammed Hamidullah'ı biliyoruz. Yani bugün yapılan çalışmalar en erken ona dayandırılıyor. Onun dışında işte daha ziyade Hint alt kıtasında yaşamış ve Avrupa'da eğitim görmüş ya da işte en azından bu böyle bir formasyona tabi olan okullarda eğitim görmüş ve bir anlamda belli İslami hassasiyetlere de sahip olan Müslümanların hem kendi düşünceleri hem de aynı zamanda oradaki alimlerle özellikle, çünkü Hint alt kıtasında malumunuz belli bir medrese geleneği de var. Oradaki bu klasik formasyonuna yetişmiş alimlerle bu hususları müzakere etmesi sonucunda aslında bu konular biraz daha gündeme gelmeye başlıyor. Tabii ki bu sadece Hint alt kıtası da sınırlı kalmıyor. Aynı durum Mısır'da da belli şekilde yürüyor. Çeşitli çabalar, oluşumlarla. Aynı şekilde aslında Türkiye'de çok radikal bir değişim olduğu için esasında bu tartışmaların bu kadar açıktan yapıldığını göremiyorsunuz tabii ama öncesinde bu tartışmalar özellikle Meşrutiyet döneminde de sürmüş. Dolayısıyla İslam iktisadı gibi bir talep ortaya çıkmaya başlıyor ve diyorlar ki Müslümanlar da aslında nasıl ki siyasi anlamda kendi özgürlüklerini kazanıp artık yeni kurulan Müslümanların kurduğu ulus devletlerle Pakistan gibi işte çeşitli başka devletler gibi biliyorsunuz yani bugün İslam dünyası dediğimiz şeyin coğrafya üzerinde kurulmuş olan devletlerin önemli bir kısmı 20. yüzyılın ilk yarısında aslında kuruluyorlar. Dolayısıyla bu devletlerin kurulması böyle bir otonomi, böyle bir aynı zamanda bir özgüven ve şuur getiriyor. Bununla birlikte siyasi bir iddianın yanında iktisadi bir iddia da ortaya çıkıyor. İslam iktisadı aslında biraz da bu sürecin ürünü diyebiliriz. Peki İslam iktisadı nevzuhur bir şey midir bu anlamda? Yani birden ortaya çıkmış herhangi bir köke dayanmayan bir şey midir diye sorarsak, esasen bu çabaların kendisine dayandığı çok daha kıymetli ve nitelikli bir ilmi birikim ve mirasın olduğunu söyleyebiliriz. Bilhassa bu miras Hz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Hulefai Raşidin radıyallahu anhum döneminden sonra o özü anlayabilmek, doğru anlamak, işte nasıl sübutunu, delaletini doğru tespit edebilmek, onu karşılaştıkları yeni vakalara doğru şekilde uygulayabilmek adına çok ciddi bir miras gelişmiş ve sürekli kendini yeniden üretmiş ve bir süreklilik arz eden yapı içerisinde aslında 19. yüzyılın ilk yarısına kadar gelmiş çok ciddi bir birikimden bahsediyoruz. Yani bu birikim içerisinde şöyle söyleyebiliriz. Birçok temel literatür var. Mesela özellikle fıkıhtan tefsire, hadisten <clears throat> akaide, tasavvufa, bunlar genel temel literatürler ve bunların altında birçok alt literatür de gelişiyor. Özellikle fıkıh ilmi altında emval gibi, işte mesela emval literatürü neyle ilgilenir? Emval ve harac literatürü, devlet gelirleri, kamu maliyesiyle alakalı. İşte mesela piyasa gözetimi ve regülasyonu diyebiliriz ya da işte düzenlenmesiyle alakalı mesela bir hisbe literatürü gelişiyor. Hakeza işte biraz daha nümizmatik, yani paranın gelişimi açısından Müslümanlar arasında nukut diye bir literatür gelişiyor. İşte devletin yönetimi ve burada iktisadi meselelerin yeri açısından Ahkam-ı Sultaniye gelişiyor. Bir anlamda siyaset-ü şer'iye literatürünü katabilirsiniz. Aynı zamanda ticaret gibi, vakıf gibi ya da <clears throat> çeşitli ahlak, edep, feraiz gibi yani miras hükümlerini içeren birçok alt literatür gelişiyor. Bunlar aslında bir anlamda Müslümanca yaşamanın yeni karşılaşılan meseleleri doğru yorumlayabilmenin, burada İslam'ın hükümlerini doğru şekilde tesis edebilmenin çabasının daha doğrusu etrafında gelişiyorlar. Ve İslam ekonomisi aslında temelde bu anlayışa, bu birikime, mirasa dayanıyor. İlk çıkışında bunu daha net görüyorsunuz. Sonraki gelişim evrelerine baktığımız zaman özellikle 1950'lerden sonra biraz daha profesyonel iktisatçılar, daha ziyade iktisat formasyonu almış iktisatçıların bu çabaya öncülük ettiğini görüyoruz. Bunların bir kısmı hem iktisada hem de şer'i ilimlere vakıf insanlardı. İlk yapılan çalışmalarda biraz daha analitik ve sistemler arası, işte sosyalizm, komünizm ve İslam ekonomisi arasındaki karşılaştırmalara değiniyorlardı. Şunu zikretmek gerekir, Fatih Hocamız en başında değindiler. Özellikle yani İslam bir din. Dolayısıyla komünizm, sosyalizm, işte kapitalizmle İslam'ı karşılaştıramazsınız. Yani bu karşılaştırma çünkü doğru bir karşılaştırma olmaz. Fakat İslam'ın hükümlerinden, en azından onun iktisadi hayata dair temel hükümlerinden, temel kaidelerinden üretilen İslam iktisadıyla karşılaştırmalar bu dönemde yapılmaya başlanmış. Ardından <clears throat> özellikle konvansiyonel iktisat teorilerine referanslar ve eleştiriler daha çok ortaya çıkıyor. Ortaklığa dayalı ilk faizsiz bankacılık ve fon yönetim örnekleri hem teorik olarak hem pratik olarak ortaya çıkmaya başlıyor 1950'lerden sonra. İşte hem İslam Konferansı Örgütü kuruluyor, İslam Kalkınma Bankası kuruluyor. 1976'da Birinci Uluslararası İslam Ekonomisi Konferansı yapılıyor ki bu aslında İslam iktisadının bir bilimsel disipline dönüşmesi için aslında bir miladı teşkil ediyor. Bununla birlikte gelişen, takip eden dönemlerde özellikle Pakistan'da, Sudan'da ve İran'da ekonomi ve finansal sistemin, iktisadi sistemin İslamileşmesi adımları atılıyor. İşte faiz mesela Pakistan'da ve Sudan'da yasaklanıyor. İran'da da yasaklanıyor. İşte öşür ve zekat yasaları mesela tatbik edilmeye başlanıyor ve bunun tabii ilmi bir altyapısı da kuruluyor. Aynı zamanda bunlar nasıl işleyebilir? Bunun ilk önce bir teorik nazari zemini ortaya çıkıyor. Sonrasında artık 90'lardan itibaren 2000'lere yaklaştığımız süreçte biraz daha İslami finansın gelişmesi ön plana çıkıyor. Bu gelişme döneminde de özellikle işte faizsiz bankacılık gibi ya da faizsiz sigortacılık gibi, tekafül deniyor buna, ya da faizsiz sermaye piyasaları gibi, faizsiz finans standartları gibi ya da şer'i yönetişim gibi temel başlıklar ortaya çıkıyor arkadaşlar. Burada da özellikle 2008 krizi ciddi bir rol oynuyor. Bu Global Recession olarak tabir edilen, biliyorsunuz bizim de Türkiye'de etkilerini belli anlamda gördüğümüz bu kriz aslında İslami finans için çok ciddi bir dünya çapında tanınma vesilesi oluyor. Bunun sebeplerinden birisi şu: birçok dünya piyasasında, Amerika'da da dahil mesela borsada birçok endeksin düştüğünü görüyorlar. Fakat çünkü üretim yani şey yok, ekonomi özellikle finansal piyasaların darlığa girmesi sebebiyle daha ciddi anlamda darbe almış vaziyette. Fakat İslami anlamda ki özellikle hisse senetleri ve işte çeşitli oluşumlar bakıyorsunuz tamamen reel ekonomiyi desteklemeye dayandığı için büyük ölçüde daha doğrusu bu süreci çok daha az hasarla atlatıyor. Dolayısıyla dünyanın ilgisini Müslüman olsun olmasın İslam finans ciddi anlamda çekmeye başlıyor. Sonrasında burada daha da farklı bir gelişim süreci oluyor. Yeni araştırma merkezleri kuruluyor artık, üniversiteler kuruluyor derken bugünkü halimize alıyoruz diyebiliriz. Burada ben lafı biraz uzattım sanırım. Çok da uzatmadan ben Melih'e devretmek istiyorum. Yani son olarak şunu söyleyeyim. Hocamız farklı okullar var mı hususuna da değineceğimi belirtmişti. Ona ilişkin de şöyle söyleyebilirim. Tamamen her şeyle kurumsallaşmış bir iktisat okulu tasavvuru içerisinde değerlendirilecek net bir şeyin olmadığını söyleyebiliriz. Henüz bu kadar kurumsallaşmış okullar yok. Fakat bununla birlikte birçok farklı yaklaşım, birçok farklı metodoloji var. Ama hani hepsi kendini yeniden üretmeye çalışan bir seviyede değil. Bazıları işte öne sürülmüş fikirler var. Bazıları kabul görüp başkaları tarafından devam ettirilmiş, farklı durumlara uygulanmış, bazıları yapılmamış. Böyle bunun gibi durumlardan da bahsedebiliriz. Hasılı temel gelişim süreci böyle oluyor İslam iktisadının.